Dualarınızdan istedim, kullandım. Çok şükür hani iyi olduk.
Allah Allah.
Hani Allah razı olsun. Bebeğim durmuyordu, o da durdu. Kızım da biraz iyi oldu.
Allahu Ekber.
Sıkıntılarımız gitti yani bayağı iyi olduk.
Subhanallah. Hediye abla sen ne kadar güzel bir haber verdin. Allah'ım seni sevindirsin. Rabbim inşallah bu güzel halini devam ettirsin.
Teşekkürler hocam, sizin sayenizde valla çok sağ olun.
Peki Hediye abla, bu dualarımızı uygulamadan evvel nasıldın, şimdi nasıl oldun?
Efendim hocam.
Biraz anlat da dinleyelim ya. Şöyle keyiflenelim biraz.
Vallahi hocam bayağı kötüydü. Birileri bize gelince hiç rahat etmiyordu. Hani resmen gidiyordular.
Evde bir ağırlık vardı yani.
Hani çocuklarım hiç durmuyordu. Eşimle tartışıyorduk hiç. Yani sıkıntımız çoktu vallahi.
Duaları ne zaman uyguladın peki?
Vallahi hocam 1,5 ay oldu yani.
Ah hocam, sen almışsan ben ölecektim şimdi hocam. Doktorları gibi gibi 10 senedir. Böyle neler, neler hiçbir şey bulmuyorlar hocam.
Ne diyorlar doktorlar?
Neler çektiriyorum bir şey yok diyorlar. Ben yalnız hiç yataktan kalkmıyorum. O sıkıntılar, o şeyler ölüyordum hocam.
Ya
Sen beni gönderdin aletler, bir iyileştim.
bak. Heh. Diyorsun ki bedensel hastalıklarım var. Ne çektiğimi bir bilsen ah.
Tabii ya hocam, çok
Yataklardan çıkamıyorum. 10 senedir doktorlara gidiyorum, iyileşemiyorum.
hem nasıl hocam?
Senden diyorsun dualar geldi.
Ana hamdolsun da hocam. Ne Kur'an'la okuyabiliyordum. Cüzü yarıya geldim Kur'an'ın cüzünü. Bir tane Kur'an elime almıyordum.
Allah Allah. Allah Allah.
Namaz kılarken acel ter içinde böyle sıkıntılar hocam. Ölüyordum yani anlatamam. Allah razı olsun senden. Bir değil bin kere.
Şimdi namazını rahat kılıyor musun?
Hem nasıl? Hiç hep oturup kılıyordum. Şimdi ayakta kılıyorum, kalkıp kılıyorum.
Allahu Ekber.
Kılmıyordum.
Kur'an'ını rahat okuyor musun?
Ana hem nasıl? İki cüz bile okuyorum günde. Ben bir sayfa bile okuyamıyordum hocam.
Oh oh. 200 maşallah. Bedensel hastalıkların gitti mi?
Allah'a çok hamdolsun. Allah'ım hamdolsun hocam. Çok şükür.
Elhamdülillah ve şükrülillah.
Elhamdülillah.
Ne müjde ya. Vallahi sevindirdin beni şu güzel saatte Suzan abla.
Elhamdülillah. Ana, ya.
Sağ olasın.
Hocam daha önce yeşil kutusundan almıştım.
Tamam.
Başım çok ağrıyordu. Kocamla aramızda çok geçimsizlik vardı.
Tamam.
Şu anda başım Allah'a çok şükür iyidir.
Allah Allah.
Hani o kadar doktora gittim, 5 senedir uğraşıyorum, hiçbir fayda görmedim ben.
Maşallah. Subhanallah. La havle ve la kuvvete illa billah.
Evet, duanızı üstümde taşıyorum hocam. Ama bazen böyle huzursuzluk oluyor, baş ağrısı oluyor. Ama şu anda öyle güzel rahat yatıyorum ki anlatamam.
Maşallah. Saliha abla diyorsun ki baş ağrısı gibi, huzursuzluk gibi bir sıkıntım vardı.
Evet.
Daha evvelden doktorlara gittim ama gitmiş olduğum mevzu tıbbi olmadığı için bir çözüm bulamadım gitmiş olduğum doktorlardan.
Evet. Migren diyordu hocam, migren diyordu ama migren de, evet migren de ama sürekli ağrıyordu hocam.
Migren diyorlar.
Ne uyku vardı ne gündüz ne gece.
Allah Allah. Kesilmeyen, saatlerce devam eden bir ağrı.
Evet. Evet şu anda.
Dualarınızı aldım diyorsun. Peki şunu soracağım sana Saliha abla.
Evet.
Dualarımızı kullandıktan ne kadar süre sonra bu ağrılar kesildi?
İşte bir aydır kullanıyorum hocam.
Tamam.
Bir aydır kullanıyorum. Allah'a çok şükür ilaçları kullanmıyorum. İyidir.
Subhanallah.
Gerçekten çok iyiyim ama bazen daha biraz ağırlık var ama o kadar değil.
Subhanallah. Maşallah. Ya ilaçları kestiğim halde, kullanmadığım halde o eski ağrılar diyorsun gitti ortadan.
Evet hocam. Evet. Evet.
Subhanallah.
Evet hocam.
Ya Rab, Ya Rab.
Ama evet hocam, Allah senden razı olsun hocam. Her namaz kıldığımda size şükürler olsun diyorum bu hocayı karşıma çıkarttığınız için.
Allah Allah. Rabbe şükür diyorsun.
Evet, hiçbir yere yani gerçekten bilmiyorum, yani anlatamıyorum.
Ben de
Gerçekten şu anda size bakınca her gün izliyorum, tekrarı izliyorum.
Allah razı olsun.
Sizi görünce bilmiyorum, nur yüzünüzden doğuyor.
Estağfurullah. Allah razı olsun.